Tabii ki Yamal'la ilgili çok fazla söyleyeceğim bir şey yok çünkü aynı mevkilerde oynamıyoruz ve aynı tarzlarımız da yok. Karşılaştırmak çok doğru olmaz. Anlıyorum karşılaştırmaları. O Barcelona'da oynuyor, ben Real Madrid'de oynuyorum.
Kimse beklemiyordu. İspanyol gazeteci o tuzak soruyu sorduğunda Arda Güler'in vereceği cevabın tüm İspanya'yı susturacağını kim bilebilirdi? Bu videoda size 20 yaşındaki Türk dehanın nasıl deneyimli gazeteciye ders verdiğini anlatacağım. Bu cevabı duyduğunuzda siz de gururlanacaksınız. Dostlarım, 6 Eylül 2025. Konya'da tarihi bir basın toplantısı yaşandı. Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler karşısında mikrofonlar, kameralar ve 30'dan fazla gazeteci vardı. Ama hiçbiri bilmiyordu ki o gün 20 yaşındaki Türk deha İspanyol medyasına nasıl ders vereceğini gösterecekti. O gün her şey sıradandı dostlarım. Arda Güler masada oturmuş, soruları tek tek yanıtlıyordu. İspanya maçı hakkında konuşuyordu. Takım hazırlıklarından bahsediyordu. Atmosfer sakindi. Ta ki o İspanyol gazeteci ayağa kalkana kadar. Madrid merkezli AS gazetesi muhabiri Miguel Rodriguez. 45 yaşında, 20 yıllık deneyimi olan İspanya milli takımını yıllardır takip eden bir isim. Gözlerinde o tanıdık bakış vardı. Tuzak kuracağı belliydi. Arda dedi, Miguel İngilizce, sesinde o üstenci ton, Lamine Yamal'la aranızda kim daha iyi? Siz ikisi arasında bir rekabet var mı? Çünkü İspanya medyası sürekli sizi karşılaştırıyor. İşte tam o an odadaki herkes nefesini tuttu dostlarım. Çünkü bu soru masum görünse de tam bir tuzaktı. Eğer Arda ben daha iyiyim derse kibirli görünecek ve İspanyol medyası onu hedef alacaktı. Eğer o daha iyi derse kendini küçümseyecek ve Türk medyası tepki gösterecekti. Miguel bu soruyu önceden planlamıştı. Arda'yı zor durumda bırakıp utandırmak istiyordu. Ama Miguel hiç beklemiyordu ki Arda'nın zekası onu alt edecekti. Arda Güler 3 saniye sessiz kaldı. Kafasını kaldırdı, gözlerinde o güven parıltısı vardı. Mikrofona yaklaştı ve o efsane cevabı verdi. Bu soru doğru değil. Miguel Rodriguez dondu kaldı. Böyle bir cevap beklemiyordu. Diğer gazeteciler de şaşırmıştı. Ama Arda durmadı. Sakince devam etti. Aynı mevkide, aynı tarzda oyuncular değiliz. Herkesin kendine has tarzı var. Ben kendi oyunuma odaklanıyorum. Lamine Yamal çok iyi ve çok yetenekli. Onun gelişimi beni şaşırtmıyor. Ama bizi karşılaştırmak doğru değil. Bu cevabı duyan Miguel'in ağzı açık kaldı dostlarım. Çünkü Arda tek hamlede hem tuzağı bozmuş, hem Lamine'ye saygı göstermiş, hem de kendi karakterini sergilemişti. 20 yaşındaki çocuk, 45 yaşındaki deneyimli gazeteciye nasıl cevap verilir dersini vermişti.
Miguel Rodriguez o an ne yapacağını bilemedi. Planı alt üst olmuştu. Bir soru sormaya çalıştı. Peki sizce İspanyol medyası neden sürekli sizi karşılaştırıyor? Arda yine o soğukkanlılıkla cevap verdi. Medya karşılaştırma yapmayı sever. Bu normal. Ama ben sadece Türkiye milli takımına odaklanıyorum. Yarın İspanya'ya karşı elimizden geleni yapacağız. İşte o an Miguel tamamen susturulmuştu. Başka soru soramadı, oturdu. Çevresindeki İspanyol gazeteciler birbirlerine bakıyordu. Bu 20 yaşındaki çocuk onlara ders vermişti. Ama bombanın asıl etkisi 2 saat sonra İspanya'da hissedilmeye başladı. Basın toplantısından 2 saat sonra İspanya'da büyük tartışma başladı dostlarım. İspanyol gazeteciler Arda'nın o zeka dolu cevabını konuşuyordu. Marca gazetesi acil manşet attı. Türk Deha İspanyol gazeteciye ders verdi. As gazetesi, tam da Miguel'in çalıştığı gazete, büyük haber yaptı. Arda Güler'in olgun cevabı, bu soru doğru değil. El Mundo spor sayfasında. 20 yaşındaki çocuk deneyimli muhabire nasıl cevap verilir gösterdi. Sport gazetesi. Arda Güler'in İspanyol basınına verdiği ders ama en büyük övgü Mundo Deportivo'dan geldi dostlarım. Mundo Deportivo tam sayfa analiz yaptı. Bir dahiler gecesi. Lamine Yamal ve Arda Güler. Bu iki genç futbolcunun olgunluğu bizi hayrete düşürüyor. Arda'nın bugünkü cevapları onun sadece futbolda değil, karakterde de ne kadar gelişmiş olduğunu gösterdi. Ama en şaşırtıcı tepki Miguel Rodriguez'in kendisinden geldi. O akşam Miguel Rodriguez'in Twitter hesabından şaşırtıcı bir paylaşım geldi. Bugün 20 yaşındaki Arda Güler'den çok şey öğrendim. O sorumun ne kadar yanlış olduğunu anladım. Bu çocukta sadece futbol yeteneği değil, büyük bir karakter de var. İspanya'ya karşı zorlu bir rakiple karşılaşacağız. Bu tweet 2 saat içinde 50 bin retweet aldı. İspanyol spor yorumcusu Carles Puyol bile cevap verdi. Gerçek şampiyonluk böyle davranmaktır Miguel. Arda haklıydı. Bu çocuk İspanyol gazetecisini sadece susturmakla kalmamış, özür dilettirmişti de. Ama asıl patlamanın yaşandığı yer Türkiye'ydi. Bu haber Türkiye'ye ulaştığında sosyal medya kelimenin tam anlamıyla çıldırdı dostlarım. Arda Güler hashtag'i 3 saat içinde dünya çapında trend oldu. En çok retweet alan yorumlar. Bizim çocuk İspanyol gazeteciye böyle ders verir.
20 yaşında bu kadar olgun olmak. Arda sen kralsın. İşte gerçek karakter böyle olur. Gururumuz Arda Güler. TRT Spor o basın toplantısı kesitini 10 kez tekrar yayınladı. NTV Spor, Arda Güler'in kelimesi cımbızla çekildi manşetiyle çıktı. A-Spor İspanyol gazeteci Arda'ya tuzak kurdu, planı suya düştü haberiyle açtı. Ama en duygusal tepki Arda'nın ailesinden geldi dostlarım. Arda'nın babası Gürsel Güler o gece Instagram'dan paylaşım yaptı. Oğlum, senin bugün verdiği o cevaplar bizim 20 yıllık terbiyemizin sonucu. Sen sadece iyi bir futbolcu değil, aynı zamanda örnek bir gençsin. Baban olarak seninle gurur duyuyorum. Bu paylaşım 6 saat içinde 1.200.000 beğeni aldı. Annesi Sibel Güler de Instagram storiesinde yazdı. Evladımın aklına, kalbine, karakterine bir kez daha hayran kaldım. O gazetecinin tuzağına düşmeyip bu kadar olgun cevap vermesi. Allah analı babalı büyütsün. Arda'nın kardeşi Eren Güler de Twitter'dan. Abim resmen İspanyol gazeteciye masterclass verdi. Bu karakter işte. Ama hikayenin en güzel tarafı ertesi gün yaşandı. 7 Eylül sabahı, maç günü. İspanyol medyası Arda Güler'i konuşmaya devam ediyordu. Cadena Ser Radyosu'nda İspanya eski milli takım kaptanı Sergio Ramos konuştu. Arda'nın dün verdiği cevapları izledim. Bu çocukta büyük bir lider ruhu var. Sadece 20 yaşında ama nasıl konuşacağını biliyor. İspanya'ya karşı tehlikeli olacak. El Chiringuito programında ünlü spiker Josep Pedrerol. Arkadaşlar, bu çocuğu küçümsemeyelim. Dün gazeteci Miguel'e verdiği cevaplara bakın. Bu sadece futbol yeteneği değil, mental güç. En büyük övgü Barcelona'nın eski başkanı Joan Laporta'dan geldi. Arda Güler'in dünkü tavrı beni etkiledi. Böyle karakterli gençler futbola değer katıyor. Lamine ile arasında rekabet değil, saygı var. Bu güzel. Ama en büyük sürpriz maç öncesi ısınmada yaşandı. Maç günü Konya Büyükşehir Stadyumu. İki takım sahada ısınma yapıyordu. O sırada bir kameraman çok özel bir anı yakaladı. Lamine Yamal sahada koşarken Arda Güler'in yanına geldi. İkisi konuştu, gülümsediler ve kucaklaştılar. Bu görüntü anında viral oldu. Spor yorumcuları şöyle dedi. İşte gerçek sportmenlik. Medya onları karşılaştırıyor ama onlar birbirlerine saygı duyuyor. Maçtan sonra Lamine Yamal'ın açıklaması bomba etkisi yaptı. Arda çok iyi bir insan. Dün basında söyledikleri çok doğruydu. Biz rakip değil arkadaşız. Bu iki genç yıldız medyanın tuzağına düşmeyip dostluklarını göstermişti. Dostlarım, bu hikaye sadece bir basın toplantısı hikayesi değil. Bu, karakterin yeteneğe eşlik ettiğinde ne kadar güçlü olduğunun kanıtı.
Arda Güler o gün sadece futbol oynamadı, hayat dersi verdi. Gösterdi ki tuzaklara düşmemek için zeki olmak gerekir. Rakiplerini küçümsemek yerine saygı göstermek asıl büyüklük. 20 yaşında bile doğru karakterle herkesin saygısını kazanabilirsin. Medyanın oyunlarına gelmemek için özgüvenli olmak şart. Miguel Rodriguez o soruyu sorduğunda Arda'yı utandırmayı planlıyordu. Ama sonunda kendisi utandı ve özür diledi. İspanyol medyası Arda'yı eleştirmeyi planlıyordu. Ama sonunda ona övgüler yağdırdı. Bu hikaye bize gösteriyor ki dostlarım, doğru karakter her zaman kazanır. Arda Güler o gün Real Madrid'in değil, tüm Türkiye'nin gururuydu. Bu hikaye sizi de etkilediyse videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlarda Arda'nın o cevabı hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Ve tabii ki Arda'nın daha fazla hikayesi için kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sıradaki videoda Arda'nın maçtaki o 3. dakika performansını ve İspanyolları nasıl korkuttuğunu anlatacağım. O videoyu da kaçırmamak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Arda yalnız değil dostlarım. Biz yanındayız.